Herkese merhaba. Bu e, Şevval Şahin arkadaşımla alakalı yapılan yorumları, yapılan haksızlığı, yazılanları ben de görüyorum. Ve sadece şunu söylemek istiyorum. Tamamen arkasındayım. Keşke bana daha önceden sormuş olsaydı çünkü otuz yaşındayım, kendisi yirmi yaşında. Ben bugünlerden geçtim ve hala geçiyorum. Ama çok üzülerek söylüyorum ki o kadar kıskanç ve e, kıskanç bir milletiz ki ve o kadar böyle hani haksızlık yaparak insanlara besleniyoruz ki hani bu gerçekten çok acı, çok üzülüyorum. Yani kendim için, bizim için üzülmüyorum, sizler için üzülüyorum böyle bir karaktere sahip olduğunuz için. Ee, tamamen şöyle söyleyeceğim size. Kendisi çok güzel, çok tatlı, çok şeker bir insan ve çok güzel yerlere gelecek. Şu an zaten öyle. Tamamen de zaten bu kadar üzerine gidilme olayı da odur. Hmm, izleyeceksiniz onu da, göreceksiniz aynı bana yaptığınız gibi. Ne kadar üzüldüğünü biliyorum Şevval. Ee, ben de senin yaşındayken öyleydi. Ben de öğrendim. Lütfen hiç takılma. Hiç kimsenin senin hayatına müdahale etmesine izin verme. Sen her zaman daha güzel yerlere geleceksin. Ee, bu böyledir zaten. Hmm, İnsanların kötü niyetleri her zaman kendilerine daha kötü olarak yansır. Bu sana daha iyi yansır. Merak etme. Arkandayım her zaman arkadaşım ve arkadaşım olacaksın. Seni seviyorum. Bu arada genelleme yapmış oldum. Kusura bakmayın, çok kıskanç bir milletiz derken tabii ki de e, böyle söylemek istemedim. Ben sadece bir kısım insanlardan bahsediyorum. Zaten onlar da belli oluyor. O yüzden kimse kusura bakmasın, yanlış anlamayın lütfen.